Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Cecillion aldım ve Cecillion oynayacağız. Orta koridordayız. Karşım pickleri şu şekilde. Bizim çocuklar neden lesb anlamadınız diye kavga ediyordu bakalım.
Fear rises.
Kankam dur. Dur, dur. Şimdi şöyle iki tane de nazar boncuğu alalım. Ya şu var ya, çocuğu aslında ormanı çalacağım da ayıp olacak. Diğer insanların hakkına gireceğim de. Ya diğer el geldi, tamam mı, takımda oynuyor. Oynasın eyvallah. Moskova aldı. Leş gibi Moskova oynadı. Yani öyle böyle değil abi. Orta koridorda oyun uzadı bayağı. Silvan'la oynadım. Oyun uzadı. Herkesin artık bütün koridorları açmış. Sadece şu an Nexus'ları kalmış.
Living forever is not a blessing.
Çocuk midden gelmek yerine bak beş kişi ölmüş. Vexana falan var karşıda. on, on, on dokuz mu on altı saniye mi süresi var doğmasına. Diğerlerin hepsinin yirmi saniyesi var. yirmi saniyeden fazla var. Neyse. Ondan sonra gelmedi. Ta gitti şu aşağı ittiriyor. Ayar oldum zaten, tamam dedim ya, bundan olmaz. O zaman dedim onu. Maç başına demiştim. Onu görünce tamam dedim, bitti. O şekilde. Sonra da bana şey, kebap, Türk iş kebap, bilmem ne, e, zırt pırt şey söylüyor, boş konuşuyor. Dedim ki senden olmaz. Kara listeye aldım. Yemin ederim kara listeye almama rağmen çocuk. Kankam öldün sen herhalde. Gel ya bana da gel koridor altında. Bak çocuk bunlar birbirine sallamaya başladı abi. Kapat çeti. Kapat çeti. Deniz taşımacılık iş başında şimdi, iyi seyredin. yirmi beş dakikalık video, hoş geldiniz gençler.
Fear rises. I embrace it.
Aldım mı bari buff'ı? Yok, alamamış. Geçmiş olsun. Kankam benimle birlikte oyna da oynayalım be güzelim. Ver Jopo. Gelip ısıracaksın değil mi çakal? Of. sıfır beş gidiyoruz vallahi. Umarım Selena'dan stun falan gelmez. Güzel, gelmeden hemen kaçtık. Oğlum öleceksin de açık. Şimdi bir tane vuracak çok sonra bir tane ulti atacak, öldün. Bak.
Hem ne yapmaya çalışıyorsunuz gençler? Zaten geri düştük oğlum. Geri çıkın ya. Eyvah, açtı bizim çocuk da. Çık la bak, hala duruyor orada bak. Bak şimdi orada base atar. Ama çocuğun da bir şey var, fırlası var. Deli gibi koşuyor baksana. Anladım abi. Yapma Onur. Vallahi yapma kankam. <laughs> Güzel. Ya şu Franco sadece benle oynasa ara kazandırırım. Sadece benle oynasın. Şöyle gidip geleceğim. Biraz sıkıcı oyun geçebilir çünkü çok geriye düştük. Şöyle normalde ikiden fazla vurmamak gerekiyor da. Vur gitsin abi, kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Tam öldü bu. Güzel. Bu nasıl çar oğlum ya? İleri geri ittiriyor ya. Flash attım, flash attım yere bak. Saçma şampiyon. Kay oğlum, at ultiyi. Bak. Güzel, eline sağlık. Ulan ulti açmadan öldün ya, şaka gibi. Gerçi ultin yokmuş ama. Ben sana yardım edeyim de. Soru deme, vay efendim bana yardım etmedi. Vay efendim böyle şöyle deme. Selena'nın standlarına uyanık olmam lazım. Franco'nun çok büyük bir... Aha tut. Aha öldü. Oha. Bunun da shutdown bende kaldı. Güzel. Bu da bittiğine göre ver abi şu kadar saatimi tamamlayalım, stacklensin.
Do you feel that? I embrace it.
Allah. <sighs> Ya şimdi.
Fear rises, yet love stays still.
İşimiz zor. Güzel, en azından bizim çocuk da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Altı kere ölmüş ama. Yapacak bir şey yok. Oğlum W atacak, atmayacaktım. Q atacaktım. Şu minyon şu çizgiye kadar gelmeden ben açılmam abi. Selena varken. Ölüyordun la. Yakma yiyordun kafana ama. Güzel. Bu oğlum, herkesin shutdown da bende kalıyor. Çok güzel bir şey bu. Şimdi hasarım güzel. Yerine oturdu. Hasar yavaş yavaş geliyor.
We both know
La Franco şu gir çimenlere be ulan. Şöyle bir base atalım. Sen ne yapıyorsun? Onu alıyorsun. Güzel. İnşallah çaldırmazsın. Hop. Güzel. Şimdi şu adaleti de bir yapalım. Terizla falan tanki olarak eşyalar almaya başlamış. Oy. Güzel. Hasarım çok güzel lan. Hadi Franco çekmen yok mu oğlum? Çocuğun fırlası var. Of. Beyzat. Koş Beyzat hemen. Şu kaçtıkları canları gördünüz mü?
living forever is not a blessing, but a curse.
Bak çocuk sıfır beş gidiyor. Of. Allah'ım of. Ne yaptım da bana bunlar geldi Rabbim. Hı hı. Dün çok da stun yemiş kafasına. Kitap alacağım bu arada.
Do you fear red? I will break
Of. <laughs> Ne yaptım lan öyle, gördünüz mü? Yarı can. Vallahi yarı can. Şu buff'ı ben mi alsam acaba?
Kankam şu midi vermemek gerekiyor. Bak adamların hepsi burada toplan. Oğlum bak. Tiplere bak, hepsi aşağı gitti. Ne var sanki aşağıda oğlum. Ama kankam bu çocuğa ultiyi at ama ya. Ya at. <laughs> Ultisi duruyor hala ölüyor ya. Güzel. Güzel tamam, hiç önemli değil. biri, iki, üç. Ama mid kulesi gitti. Ya fiske oyunlarını yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar ya. Ya fiske oyunlarını yapacak hiçbir şeyimiz yok.
So cold and pale as
Ben aslında bunu salsak, şunu alsak. Bir antik zırh. Ayaz alınabilir ama geriden geriden korkarak oynayacağım abi.
We both know there is us.
Şunu bana versenize. Teşekkürler. Gel onu bir kesmeye gidelim gel.
You're so cold.
Onun fiskesi yok. Bayağı da kadar. Güzel hop. Çocuk en sonunda ulti atmak zorunda kaldı. Kesemeyecektik her türlü. Of. Allah. Tamam abi. Hiç önemli değil. Ya var ya. Bu kostümün de stun'ı ayrı bir şey ya. Çarpmaz diyorsun çarpıyor. Çarpar diyorsun çarpmıyor. İlham bastım lan. İlham mı yokmuş. Çık çık. Hatta ben ölümsüzlük alacağım. Bunlar benim üstümdeki fokusu biraz azaltmak gerçekten iyi olur. Çık abicim çık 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 çık. Bir tek Frank oynuyor vallahi, helal olsun çocuğa.
Selena yerini aldı. Şöyle bir ittirsem şöyle. Bir tane daha güzel. Ölümsüzlük bitti abi. Uf, güzel vuruyorum lan hasarı. Aha. Ölme. Of. <laughs> Güzel. Alınacak bir intikam vardı ve alındı. Son itemde abi. Değnek alacağım. Of.
Feel the bloody embrace.
Yapma Onur. Vallahi yaptık. Lord kimde kaldı? Onlarda kaldı sanırım. Neyse gel şunu açabildiğimiz kadar kule açalım. Gel gel gel. Kardeş. Kardeşlerim ölme geçin.
Just never end.
Beyz atalım. Beyz atmanın sırası gelmiş. Şunu yapsak, kitap mı yapsak, kan kanatları mı yapsak, Zonya mı yapsak?
It's not a blessing.
Ben Zonya'yı sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Nefret ederim Zonya'dan. Şu zamana kadar aldım, hiç işime yaramadı. <laughs> O yüzden. Şurada birisi var bak. Yokmuş.
Feel the bloody embrace.
Kardeşim. Geber. Yapıştı sülük gibi ya. Bu nasıl çar oğlum? Allah Allah.
Blood for blood.
Şimdi değneğin faydası bak. Değnekten can çalma da geliyor ya. Bak benim takım arkadaşımız şu an toparladı. Güzel. Güzel bak. Bruno'ya bak. Aslanım benim. sıfır altı gidiyordun lan. <laughs> sıfır altı gidiyordun oğlum. Hayata döndün.
Such a tender lambent
Biraz geriden oynayalım da. Ben şu an vurup böyle hasarımı tatmin etmek istiyorum. Böyle zınk diye kafalarına. Şöyle bir deneyelim. Yok. Büyük milyona iki tane, üç tane vuruyoruz. Gençler zaten bedava. Vur abi. Kitabım da var. Kader saatim de var. Ayakkabım da var. Hayatta mana bitmez herhalde. Hoho. Gençler bu çocuklar muhtemelen fizik ulti atacak. Onu da biz yeriz şimdi. Aynen öyle. Bu adamlar ne almış böyle? Oha. Hmm, çocuk bu tanka gitmiş bile. Bizim Bruno muhtemelen Lord aldı tek başına. Ama eksiyiz. İttirme bari de. İttirme.
Night in, night out, year after year.
Kalkanı kırılmasın gel.
But I embrace it.
Şunu satsak değnek mi satsak? Şunu satacağım. Ölme lan, gitme. Oğlum. Kafayı mı yedin? Gitme ya işte. Kankam o çocuğa ulti atsan da kesemeyiz. Baktı çocuk olmuyor. Tanka dönmüş. İşimiz sorunlu, haberin olsun. Hı hı, öldü. Güzel. Tamam, bitti oyun. Güzel. Hop zınk. Kafaya yapıştırık. Saldır saldır, sakın bırakma bak. Hayatta tutamazlar. Hop zınk. Hop zınk. Güzel aslanlarım benim ya. Good game.
Hadi kule bana vursun. Güzel maçtı. Güzel comeback attık vallahi takım olarak. Elinize sağlık gençlik. Dediğim gibi yapacak hiçbir şeyimiz yok. Belki çok fazla kilim olmadı ama kebap çöp ya. Hala kebap diyor, <laughs> tipe bak. Neyse sağlık olsun. yüzde yirmi altı yani kazandık yani. Ben aslında neyse ya, konuşmayalım. Boşver. <laughs> Adirit YouTube kanalında.